Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat-ı Rabbani'nin yetmiş ikinci mektubu. Bu da güzel bir mektup. Kısa bir mektup ama güzel bir mektup. E, din ile dünyanın bir arada olmasının zorluğu. Din ile dünyanın beraber olmasının zorluğundan bahsediyor. Ve bu münasebetle bazı hususları beyan ediyor. Bu mektubu da kime göndermiş? Hace Cihan'a yazmış. Allah onlardan razı olsun. Subhanallah sizlere selamet ve afiyet ihsan eylesin. Bir beyit yazmış buraya. Şöyle diyor. Pek güzel din ile dünya olsalar yan yana. Diyor ne kadar güzeldir. Din ile dünya yan yana olsa, her birisinde hakkını verse ne güzeldir diyor. Evet, din ile dünyayı bir arada cem etmek, iki zıttı bir araya getirmek gibi bir şeydir. Ateş ile su beraber yaşatmak. Doğu ile batıyı beraber yaşatmak. İki zıt şeyi aynı anda tutmak gibi bir şey. Bunun için ahiret talibine dünyayı terk etmek yaraşır diyor. Bilhassa bu zamanda dünyayı ta dört yüz yıl önceden bahsediyor. dört yüz kırk oldu galiba. bin dört yüz kırklardayız. Diyor ki bilhassa bu zamanda ta bin yıl önce, dört yüz kırk yıl önce. Hakiki manada terk pek zor olduğundan, yani gerçekten dünyayı tümüyle terk etmek çok zor olduğundan hükmen terk edilmesi gerekir. Yani kalpten onun sevgisinin atılması gerekir. Mutlak sahibine teslim edilmesi gerekir. Evet, hükmen terk şu manayadır. Dini işlerde şeriat-ı garra muktezası hükmü ile mahkum olmak gerek. Yemede, içmede, mesken işlerinde, yani yemek yemede, su içmede, yer edinmede, ev edinmede şeriatın sınırlarına riayet edip onun cevazı dışına çıkmamalıdır. Örneğin çok fazla yemek yemek, e bu da haramdır. Veya haram edilen bir malı yemek veya bir şey çalıp yemek veya eti haram olan bir hayvanı yemek gibi e, haram şeyleri yemek. Evet. Yemede, içmede, mesken işlerinde şer'i sınırlara riayet edip onun cevazı dışına çıkmamalı. Ticaret mallarının, altının, gümüşün, diğer nemalı yani artan malların zekatını vermek lazım.
Eğer diyor şer'i hükümlerle süslenmek müyesser olursa, hani Allah-u Teala'nın koymuş olduğu sınırlara riayet ederse, dünyanın, evet dünyanın mazarratından kurtulmak hasıl olur. Subhanallah. Demek ki şeriatın bize koymuş olduğu sınır riayet edersek dünyanın bizi içine çekmesinden muhafaza oluruz. İşte o zamandır ki dünya ile ahiret birleşir. Hani en başta söyledi ya, bir şiir okudu. Dünya ve ahiret birleşirse ne de güzel olur. Hakkını verirse güzel olur işte. Ama hakkını vermezse kişiyi çirkinleştirir. Terk olarak üste sayılan işleri yapmak müyesser olmayınca, yani şeriatın çizmiş olduğu dairenin dışına çıkınca öteki şey, ötesi bahsın dışındadır. Onun için verilecek hüküm nifak hükmündedir. Böylesinde bulunan iman sureti ahirette kendisine faydalı olmaz. Yani diyor ki ben iman etmişim, Müslümanım vesaire ama helal haram çizgisine dikkat etmezse, önüne gelen her neyse midesine indirirse, ne diyor? Ahirette iman sureti şeklen imanı ona fayda vermez diyor burada İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ancak onun için bir netice dünyada kanını ve malını korumaktır. Dünya ile tüm her şey sınırlı kalır ve ahirette mahrumlardan olur. Bu manada bir şiir şöyledir. Söylerim sana ki ulaşması şarttır, yorgunluk verse de faydalı nasihattır. Ee, İmam-ı Rabbani Efendi Hazretleri diyor. Diyor benim burada anlatmış olduğum nasihatler sana zor olarak geliyorsa da, senin nefsinin üzerine bir yorgunluk çöktürüyorsa da sana faydalıdır diyor. Nerede o sahibi devlet ki bu hak sözü işitip kabullene? Kabul etmek zorundayız. Ahirette, sonsuzlukta, güzellikler içinde yaşamak için, gözümüzü kabusa açmamak için. Hem de bu dünyanın debdebesi, hizmetçileri, ihtişamı, lezzetli yemekleri, kabartıcı elbiseleri ile. Bu manada bir şiir şöyledir. O kimse ki kulağı sağırdır duymaz, ağlamama, nasihatıma hoşnut olmaz. Diyor adamın kulağı sağırdır, duymuyor, hakikati duymuyor diyor. Ben istediğim kadar nasihat vereyim diyor, onun hoşuna gitmez. Allah-u Teala bize ve size şeriat-ı Mustafa'viye tabi olmakta başarı ihsan eylesin. Amin. Onun sahibine salatu selam tahiyyet. Ve burada bu mektup bitiyor ama burada bir hususu eklemiş, o zata göndermiş. Şöyle bir husus. Diyor ki anlatılacak bir husus var. Şöyle ki şey Bereket için okuyoruz bu son kısmı. Çünkü İmam-ı Rabbani'nin kaleminden çıktığı için okunduğunda onun o anki fikriyatındaki hissiyatın e, şuleleri bize de akar. O yüzden bu kısmı okuyacağım. E, Şeyh Meyan Zekeriya, yaşlı bir adam, e, çok da alim bir adam ama daha önce vergi işlerine bakardı. Devletin vergi işlerine bakıyormuş. Kendisi alimdir ve fazıldır. Bazı şemaatlı, yani kötü bir iş yapmış. Nefis herkeste var. Her insan günah işleyebilir. Hani e, Zekeriya isimli o şahıs e, devletin vergi işlerinde yüksek mertebelerde olan bir şahıs ama diyor bir kötülük yapmış. Nefsine zulmetmiş artık e, ne işlemişse bilmiyoruz. Diyor ameller sebebiyle uzun bir süreden beri zindanda mahpustur. Adamı zindana atmışlar. Bir eylem yapmış, bir iş yapmış, her ne yapmışsa adamı zindana atmışlar. Diyor şu anda kendisine yaşlılık zaafından dolayı, yani pek yaşlıymış, acizlik gelmiş, geçimi de daralmıştır. Artık zindanda kendisine bakamıyor. Hapis süresi de çok uzadı diyor. Bu fakire kendisi mektup yazmış. Demek ki hapisteki o Zekeriya isimli şahıs İmam-ı Rabbani bir mektup yazıyor. Diyor ki askerin gelmesini ve kendisini kurtarmasını talep ediyor. Yani diyor ki artık beni affetsinler, beni bıraksınlar, bu zindandan çıkarsınlar. Artık kendisine bakamıyor. Hani günümüzde de var. Ee, işte hapiste diyelim ki büyük bir ceza yemiş. Artık yaşı ilerlemiş, yetmiş, seksen, doksan, artık hapiste kendine bakamıyor. Ne yapıyorlar? Ee, işte Cumhurbaşkanlığına mektuplar yazıyorlar. E, Cumhurbaşkanı da bunu değerlendiriyor. Eğer ki e, gerçekten e, öyleyse Cumhurbaşkanlığı bunları azat edebiliyor. Yani günümüzde de bu var. Aynen ahkam o zaman da demek ki varmış. İşte diyor ki bu fakire kendisi mektup yazmış. Askerin gelmesini ve kendisini kurtarmasını talep ediyor. Ama diyor mesafenin uzaklığı buna manidir. Kardeşim Muhammed Sıddık'ın hizmetinize teveccüh edişi zaruri olarak bazı cümlelerin yazılmasına ve başınızın ağrımasına sebep oldu. Anlatılan zayıf hakkında yüksek teveccühünüzü beklerim diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri bu şahsa diyor. Demek ki bu şahıs da, yani bu mektubu gönderdiği şahıs demek ki devlette yetkili birisi. Zira kendisi alim ve yaşlı bir insandır. Evvelden ahire selam olsun hepinize diyerek bu mektubu da burada bitiriyor. Evet, başka bir günde başka bir sohbette buluşmak dileğiyle sizleri rahmeti Rahman'a emanet ediyorum. Saygılar, hürmetler efendim.